Genç Kayzer Wilhelm, imparatorluğun dünya üzerindeki etkisini ve kontrolünü artırmak için gereksiz yere saldırgan bir siyasi yol öngördüğü için Weltpolitik olarak adlandırılan dünya siyaseti emperyalist fikirlerini uygulamaya koyuldu. Bismarck'ın görevden alınmasından sonra dış politikalar Kayzer ve Friedrich von Holstein yönetimindeki Federal Dışişleri Bakanlığı tarafından ele alındı. Wilhelm'in giderek daha dengesiz ve pervasız davranışları, şüphesiz karakter eksiklikleri ve diplomatik becerilerin eksikliği ile ilgiliydi. Dışişleri Bakanlığı'nın mevcut durum hakkındaki oldukça yüzeysel değerlendirmesi ve imparatorluğun en uygun eylem yolu için önerileri şunlardı. Birincisi, Fransa ve Rusya arasındaki uzun vadeli koalisyonun dağılması, İkincisi, Rusya ve İngiltere'nin asla bir araya gelememesi ve son olarak İngiltere'nin sonunda Rusya ile ittifak arayışına girmesiydi. Daha sonra Wilhelm, Rusya ile Reasürans Anlaşması'nı yenilemeyi reddetti. Rusya her iki ülkede Almanya'nın yeni anlaşmazlıklarından endişe duyduğu için 1894'teki ikili ittifakta Fransa ile hemen daha yakın bir ilişki kurdu. Dahası İngiliz bakış açısından İngiliz-Alman ilişkileri Kaiser'in biraz tuhaf bir şekilde umutsuz ve anakronistik olsa da saldırgan imparatorluk angajmanından ve özellikle deniz silahlanma yarışından sapmayı reddetmesi nedeniyle herhangi bir fikir birliğine varmak için hiçbir temel sağlamadı. Holstein'ın analizi her noktada hatalı çıktı ve Wilhelm de başarısız oldu. Çünkü nüanslı bir siyasi diyalog benimsemedi. Almanya, Avusturya Macaristan ve İtalya ile üçlü ittifaka giderek izole edildi ve bağımlı hale getirildi. Bu anlaşma Avusturya ve İtalya arasındaki görüş ayrılıkları nedeniyle engellendi ve 1915 yılında İtalya ittifaktan ayrıldı. 1897'de Alman İmparatorluk Donanma Ofisi'nin devlet sekreteri Amiral Alfred von Tirpitz, başlangıçta oldukça pratik ancak yine de iddialı olan önemli bir deniz kuvveti inşa etme planını tasarladı. Temelde bir filo olarak yalnızca dolaylı bir tehdit oluşturmasına rağmen Tirpitz sadece varlığının denizlerde sınırsız harekete bağımlı olan Büyük Britanya'yı diplomatik uzlaşmaları kabul etmeye zorlayacağını teorileştirdi.
Tirpitz, savaş gemisi inşa programını 1898 yılında başlattı ve Kayzer Wilhelm'in tam desteğini aldı. Wilhelm, filo ile ilgili daha az rasyonel fikirler besledi. Bu fikirler bir gün kendi filosuna sahip olma yönündeki romantik çocukluk hayali ve politikalarını Alfred Thayer Mahan'ın Deniz Gücünün Tarih Üzerindeki Etkisi adlı eseri doğrultusunda yönlendirme konusundaki saplantılı bağlılığı etrafında dönüyordu. Doğu Afrika adası Zanzibar karşılığında Almanya, 1890 yılında Alman körfezindeki Heligoland adasını Britanya ile pazarlık etmiş ve adayı bir deniz üssüne dönüştürüp muazzam kıyı savunma bataryaları kurmuştu. Britanya, Alman emperyal çabalarını İngiliz kontrolü altındaki denizlerde 100 yıllık hassas küresel ilişkiler ve ticaret dengesine tehlikeli bir ihlal olarak görüyordu. Ancak İngilizler deniz silahlanma yarışını sürdürmeye karar verdiler ve 1907 yılında son derece gelişmiş yeni Dreadnought savaş gemisi konseptini tanıttılar. Almanya bu konsepti hızla benimsedi ve 1910 yılında silahlanma yarışı tekrar tırmandı. 1905 yılındaki 1. Fas krizinde Almanya, İngiltere ve Fransa'nın Fas üzerinde bir himaye kurma girişiminde bulunması üzerine neredeyse onlarla çatışıyordu. Kayzer II. Wilhelm, Fransızların niyetleri hakkında bilgilendirilmediği için üzgündü ve Fas'ın bağımsızlığına desteklerini ilan etti. İkinci. Wilhelm bu konuda oldukça kışkırtıcı bir konuşma yaptı. Ertesi yıl Avusturya Macaristan hariç tüm Avrupa güçlerinin Fransa'nın yanında yer aldığı bir konferans düzenlendi. Amerika Birleşik Devletleri tarafından Fransızların Fas üzerindeki kontrolünün bir kısmından ancak tamamından değil vazgeçtiği bir uzlaşma sağlandı. 1911 yılındaki ikinci Fas krizi, Fransa'nın oradaki bir isyanı bastırmaya çalışmasıyla Fas konusunda başka bir anlaşmazlığın patlak vermesine tanık oldu. Önceki kavgadan hala acı çeken Almanya, Almanya'nın Fas işlerine müdahale etme hakkından vazgeçmesi karşılığında Fransızların Orta Afrika'daki bazı toprakları devrettiği bir anlaşmayı kabul etti. Bu 1912 yılında bu ülkenin tam himayesi altına giren Fas üzerindeki Fransız kontrolünü doğruladı.